Merhaba, hoş geldiniz. Köpekler çok eski zamanlardan beri insanların en yakın dostudur. Günümüzde farklı ırklarda milyonlarca köpek dünyanın dört bir yanında insanlarla birlikte yaşıyor. Bazı köpekler tarihte yapmış olduklarıyla bir şekilde tarihe adını yazdırmış ve unutulmaz köpekler olmuştur. Bu videoda sizlere anlatacağım Layka adındaki köpek de bir zamanlar almış olduğu görevle tarihe adını yazdırmış olan bir köpekti. Layka bin dokuz yüz elli dört yılında Rusya'nın Moskova şehrinde dünyaya geldi. Bu köpek Moskova sokaklarında doğmuştu. Sokak köpeğiydi. Melez bir köpekti ve dişiydi. Kısacası sokakta karşılaştığımız, sahibi olmayan, başıboş dolaşan köpeklerdendi. Layka'yı diğer sokak köpeklerinden ayıran aldığı görevle meşhur olması ve günümüzde halen anılan, hatırlanan bir köpek olmasıdır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında kıyasıya bir mücadele başladı. Bu mücadele uzay yarışıydı. İki ülke uzay alanında ilkleri başarmak için durmadan yeni araştırmalar ve deneyler yapıyordu. Uzay yarışının sonunda Amerika Ay'a insan göndermeyi başardı. Fakat Ay'a insan gitmeden çok daha önce bazı canlılar dünya dışına gönderildi. Layka adındaki köpek de bu canlılardan birisiydi. Kasım bin dokuz yüz elli yedide Layka üç yaşındayken Amerika ve Rusya arasında devam eden uzay yarışı için Moskova sokaklarından alındı. Layka, Sputnik iki adındaki uzay aracına binecekti ve uzaya gönderilecekti. Köpeğin yapacağı yolculuğun sadece gidiş bileti vardı. Sputnik iki uzay aracına binen Layka uzaya gönderildi. Birkaç saat hayatta kaldıktan sonra muhtemelen korkudan öldü. Layka uzaydaki ilk dünyalı olarak tarihe geçti ve meşhur oldu. Fakat bunu kendisi göremedi. Layka'dan sonra Sovyetler Birliği uzaya başka köpekler de gönderdi. Aralarında sadece Layka yaptığı yolculuktan sonra sağ olarak geri dönemedi. Layka almış olduğu bu görevle tarihe adını yazdırdı ve dünyanın meşhur köpeklerinden birisi oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.